Herkese merhabalar. Bugün portakal kabuğu içerisinde mis kokulu portakallı kekler yapıyoruz. İlk olarak suyunu sıktığım portakal kabuklarının içerisindeki kalın kısımlarını güzelce temizleyerek muffin kaplarının içerisine diziyorum. Keki için 2 tane yumurtayı 1 su bardağı şeker ile krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ, portakal suyu ve yoğurdu içerisine aktararak güzelce karıştırıyorum. Rendelenmiş portakal kabuğunu da ekledikten sonra un, kabartma tozu ve vanilyayı eleyerek kek karışımının içerisine aktarıyorum ve homojen bir kıvam elde edinceye kadar güzelce çırpıyorum. Kek karışımını bir sos kabının içerisine aktardıktan sonra portakal kabuklarının içerisine eşit bir şekilde yayıyorum ve üzerine file badem serpiştirip 180 derece alt üst ayarda kontrollü olarak pişiriyorum. Pişen kekleri fırından çıkarıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine biraz pudra şekeri serpiştiriyorum. Mis kokulu portakallı keklerimiz hazır. Tarifi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen.